Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Daha önce bankacıydım. Bankacılık sektöründe risk takip uzmanı olarak görev yapıyordum.
Şimdi?
Şimdi kızım olduktan sonra ev hanımıyım.
Oh!
Fakat onun eğitim koçluğunu üstlendim. Eğitimiyle ilgileniyorum.
Ne kadardır?
11 yaşında, 11 yıldır.
11 yıldır.
<laughs> Yani her şekilde.
Maşallah, yaşını öğrenmek için sordum zaten.
Evet, 11 yaşında kızım.
Ne kadar güzel. Peki başka bir şey yapmaya vaktiniz kalıyor mu?
Piyano çalıyorum.
Piyano çalıyorsun.
Kızımla beraber, evet.
Ay ne güzel.
Keyifle.
Harika.
Anne kız hem çalıyoruz hem söylüyoruz. O şekilde devam ediyor.
Aa, ne söylüyorsunuz mesela?
Evet. Her telden çalıyoruz, söylüyoruz ama ben sanat müziğini çok seviyorum.
Ha.
Sanat müziği söylüyorum, evet.
Harikulade. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyidir. Oturduğum yerden de çok güzel cevapladım ama tabii buranın heyecanı bambaşka.
Burada bakacağız.
Tabii burada nasıl olur bilemiyorum.
Ama artık 3 yarışmacı gördünüz. Biraz rahatlamışsınızdır diye tahmin ediyorum.
Tabii, tabii biraz daha rahatladım.
Harika. Başlayalım mı ufak ufak?
Evet, lütfen.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Çok bükümlü iplikle dokunmuş bir tür ince kumaş.
Harf alayım.
Tabii. Bir harf daha alalım.
Harf alayım. Krep.
Krep doğru cevap.
Basmama gerek var mı?
Basın. Evet.
Unuttum bir an. Bir an unuttum ben.
Süreyi durdurmak için basmanız lazım.
Tamam, unuttum, evet.
Yoksa akar gider, mahvoluruz.
Maalesef.
Efendim dört harflerle devam ediyoruz. İkinci aradığımız cevabın sorusuna bakalım. Hadi buyurun. Bir şeyin üzerinde oyulmuş yol.
Harf alayım.
Tabii. Hani mesela tahtanın üstünde böyle nokta nokta.
Oyuk.
Ne?
Oyuk.
Bir harf değişik o.
Oluk.
Oluk doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir... Kökenli mi? Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım soru. Bir ülkenin halkına özgü dildeki ses perdesi değişiklikleri
Şive diyeceğim ama.
gibi bir şey. Aa, benim mesela yok.
Lehçe yani.
Ben işte İngilizce konuşurken Londra nokta noktasıyla.
Aksan.
Aksan doğru cevap. Hayaller gerçekler sevgili izleyenler. Ben daha çok çünkü Manchester aksanıyla konuşuyorum. Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir kelime sormaya karar vermişiz. Hadi hayırlısı buyursunlar. İçine kişisel eşya konulup sarılan kare şeklinde kumaş örtü.
Bohça.
Bohça doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tıptan geliyor soru. Buyursunlar. Ameliyat yapan uzman hekim.
Cerrah.
Cerrah doğru cevap. Yine altı harfli mineralojiden geliyor soru. Buyursunlar. Acaba ne geliyor? Mavi renkli saydam olmayan hidratlı doğal alüminyum ve fosfattan oluşan değerli bir mineral.
Harf alayım.
Tabii.
Aynı zamanda bir kadın ismi.
Harf alayım.
Verelim. Sezen Aksu'nun şarkısı var.
Ay, niye bilemedim ya?
Bir harf daha alın.
Harf alayım.
Aldık.
Heyecan yaptım.
Evet. Alın bir harf daha.
Harf alayım.
Aldık.
Ne böyle?
Heh.
Firuze.
Tabii ki Firuze doğru cevap.
Kullanıyorum.
7 harflilerdeyiz.
Böyle.
Tek kelime bir sıfata ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk.
Çok vakit kaybettim.
Söz dinlemeyen haşarı çocuklar için kullanılan bir sıfat.
Yaramaz.
Yaramaz doğru cevap. Efendim 3000 puandayız. 2 dakika 24 saniyede süremiz var. Harikayız bence.
Biraz vakit kaybettim ama üzüldüm orada.
Hiçbir problem yok. Biraz biraz ama çok az vakit kaybettiniz.
Bildiğim bir şeyi söyleyemedim.
6 harf alabilirsiniz bundan sonra. Orada biraz dikkatli davranmakta fayda var.
Kaç sorumuz var?
İşte 7 sorumuz daha var.
Tamam. Ayarlamaya çalışalım inşallah.
Bakacağız. Biz de destek atacağız, merak etmeyin. Hanımlar beyler 7 harfli ikinci aradığımız cevap inanır mısınız? Farsça kökenliymiş sorusuna bakalım. Sınırlarda bulunan küçük kale anlamına gelen Farsça kökenli sözcük.
Küçük kale. Harf alayım.
Tabii. Konya'nın bir ilçesinin ismi aynı zamanda.
Kara.
Değil. <laughs> Karaman dermiş.
Konya deyince direkt aklıma.
Bir harf daha alın istersen.
Harf alayım.
Aldık. Heh.
Darla başlıyor olabilir mi?
Değil. Başka bir sesli harf koyun.
D.
Heh.
Deru.
Yok.
Der. Ya bilemeyeceğim gibi.
Bir harf daha alın.
Harf alayım.
Aldık.
Harfler tükendi. Kale, küçük kale.
Daha tükenmedi. 3 harf daha alabilirsiniz ama daha 6 soru daha var.
Ama
Kale anlamına geliyor.
kale. Bilemedim. Der. Harf alayım artık ya.
Yok. Harf verelim.
Yapacak bir şeyim yok artık. Hiç bilmediğim bir şey demek ki.
Aslında biliyorsunuz.
Derbent.
Derbent doğru cevap. Bilmez olur musunuz? Rica ederim. Efendim 8 harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap istiyoruz yine. Arapça kökenli. Gelsin bakalım. Yıkıp bozma, harap etme.
İran. Dağıtma.
Yok yok yani Allah muhafaza nokta nokta gücü yüksek bomba derler mesela.
Tahrip.
Heh, evet.
Tahribat.
Tahribat doğru cevap.
Efendim 8 harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Motorlu taşıtlarda motorla vites arasındaki irtibatı keserek vites değiştirmeye olanak sağlayan parça.
Şanzıman.
Değil değil. Daha basit düşünün. Kullanıyor musunuz araba?
Vites kolu.
Hayır. Hani o basılır buna.
Debriyaj.
Debriyaj doğru cevap. 9 harflilere geçtik ki Arapça, Farsça kökenli bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım. Saygısı olan, saygı gösteren kimse.
Hürmetkar.
Hürmetkar doğru cevap. Yine 9 harfli Fransızca kökenli bir sıfat gelsin bakalım. Nesnelerin gerçeğine değil, bireyin duygu ve düşüncelerine dayanan öznel. Değil, Fransızca kökenli.
Kişisel değil. Öznel. Harfim var mı?
Yani iki tane var.
Almayayım o zaman.
Almayın. Öznel, mesela nesnel olunca nokta nokta bir bakış açısı diyoruz.
Evet.
Öznel olunca nokta nokta bir bakış açısı diyoruz.
Tıkandım.
Süre bitiyor. 7 saniye kaldı.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Durdurun artık.
Öznel.
Mesela neyle fotoğraf çekiyorsunuz?
Fotoğraf makinesi.
Tamam, fotoğraf makinesinin parçaları var.
Kadraj.
Hani nokta noktalara yakalandı derler magazinciler.
Kadraja diyelim.
Değil. Ucunda, ön tarafında. Kadraj zaten fotoğrafın kendisiyle alakalı.
Lens. Deklanşör. <laughs> Bilemeyeceğim galiba.
Denkler. Tarafsız bakış açısı nedir?
Konjük.
Falan.
Sübjekt. Ah ne yaptım ya.
Subjektif olacaktı.
Bitti. Maalesef.
Gerçekten yine bu aralar bu çok başımıza geliyor.
Çok çok.
Bu aralar bu çok başımıza geliyor. Hiç hoşlanmıyorum bakın.
Maalesef.
Gerçekten ya. Geldik yani iki tane sorumuz kalmış şurada.
Üzücü oldu.
Yani subjektif de aslında bayağı da verdim ama bir şey ipucu
Ya nasıl bilemedim bilemedim. Evet ama ben yok. Çağrışım yapmadı bir anda.
gelmedi.
Yok.
Gelmeyince gelmiyor. Kısmet dediğimiz efendim.
Evet maalesef. Sağlık olsun.
Efendim iki tane sorumuz var. 4 saniyemiz var.
Tamam.
Bu iki soruyu görelim.
Zaten her şey bitti sonuçta ama.
Aynen ama yani görelim be Ayşegül Hanım.
Tamam. Aynen aynen.
Efendim ikileme soruyoruz. 10 harfli bir zarf bu. Gelsin bakalım. Bir şeyin hızla ve önlenemez bir şekilde yandığını ifade etmek için kullanılan bir ikileme sözü.
Hızlı ama önlenemez bir şey.
Evet. Nasıl?
Alev alev yanar.
Başka?
Ses çıkartıyor gibi düşünün.
Cayır cayır.
Cayır cayır doğru cevap.
Basmaya da gerek yok.
Zaten süre o arada bitmiş.
Evet, evet.
Ayşegül Hanım 6000 puan aldınız.
Evet.
Ki gün birinciliğine doğru cayır cayır gidiyordunuz.
<laughs> Gidebilirdim belki ama işte maalesef.
Aynen. Subjektif bizi mahvetti.
Afetti, evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Çok başarılısınız. Gerçekten inşallah tekrar karşılaşırız.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Ayşegül Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve günün son yarışmacısı geliyor.